Merhabalar, bugün bazlama yapıyoruz. Önce 250 milim süt ya da 1,5 bardak süt döküyoruz. 500 milim ılık suyumuz ve 250 mil, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şekerimiz ve 1 yaş mayamızı koyuyoruz. Bir paket yaş mayamızı koyuyoruz. Mayamız eriyinceye kadar bu böyle karıştırıyoruz. 250 milim bir bardak ölçüsüyle 5-5,5 bardak koyacağım. Dikkatli olun, hamurumuz yumuşak bir hamur olmalı. Çok yumuşak bir hamur. En son elimize yağ döküp toparlıyoruz. Şimdi yarım saat hamurumuzu dinlendirmeye bırakıyoruz. Temiz tezgahta hamurlarımızı eşit parçaya bölüyoruz. Yuvarlak bezeler haline getiriyoruz. 5 dakika dinlendirdikten sonra elimizde bazlama gibi açacağız. Bazlama şeklini verdikten sonra bir gene 5-10 dakika dinlendiriyoruz. Sonra tavada pişireceğiz. Yaklaşık bir yemek tabağı kadar böyle büyütüyoruz. Isıttığımız tavada arkalı önüne pişiriyoruz.
Maybe I'll leave. Baby, but you know I never will. No.
İki tane de sucuklu kaşarlı yapalım.
You down just like a pill.
Bazlamalarımız güzelce pişti. Afiyet olsun.